Devlet hastanelerinde yoğunluk nedeniyle S G K önemli bir karar aldı. Özel hastanelere ya hiçbir branşta S G K'lı hastaya hizmet vermeyin ya da tüm branşlarınızı S G K'lılara açın yazısı gitti.
Randevu alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz. Çok zor.
Hangi bölümlerde zorlanıyorsunuz?
Bütün bölümlerde.
Randevu sistemi sürekli yığılan hastaların ve ameliyat sıralarının yaşandığı bir kamu yaşıyoruz. Tüm bunları bir popülist çözüm olarak hani bakın sizlere işte tüm hastaneleri açıyoruz.
Randevu çok zor alıyoruz. Günde belki de yirmi defa, otuz defa aradığımız zamanlar oluyor.
Bu kararla beraber ya sadece acilinizle anlaşma yaparsınız ya da tümüyle anlaşma yaparsınız diyor Sosyal Güvenlik Kurumu.
Devlet hastanelerindeki yoğunluk, randevu çilesi günden güne artınca Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastanelere yazı gönderdi. Onkoloji, kardiyoloji, organ nakli gibi sınırlı branşta S G K'lı hasta kabul eden hastanelerin tüm branşları S G K'ya açmaları istendi. Ya tüm branşlarda hizmet verecekler ya da o sınırlı branşlarda da hizmet vermeyi bırakacaklar, anlaşmalar feshedilecek. Bunun için de özel hastanelere bir hafta süre verildi.
Eğer sözleşme imzalamazlarsa bu hastaneler için bir hak kaybıdır. Eğer sözleşme yaparlarsa devlet için bir maliyettir. Çünkü bunlar sözleşme yaptığı bölümler dışındaki hizmetlerini sosyal güvenliğe fatura etmiyorlardı.
Özel hastanelerin bir kısmında sadece kalp ya da kanser gibi hastalıkların tedavisinde S G K geçiyor. Şimdi o özel hastanelerden bir seçim yapması isteniyor. İlk seçenek o branşlarda da S G K'lı hasta kabul etmemeleri. Bir diğer seçenekse tüm branşlarda kapılarını S G K'lı hastalara açmaları.
Buradan hizmet alan kanser hastaları var, kemik iliği nakli hastaları var. Bunların aksaması mümkün. beş yılda, altı yılda sizi çok iyi tanıyan bir hastane, çok iyi bir tanıyan bir doktor ya sosyal güvenlik anlaşması olmadığı için cebinizden on binlerce parayı ödeyeceksiniz ya da doktorunuzu, hastanenizi bırakıp başka bir hastaneye gideceksiniz, sil baştan yapacaksınız.
Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı Doktor Reşat Bağat'a göre bu durum hastaların yaşadığı randevu sıkıntısının önüne geçmeye yetmeyecek. Üstelik kritik hastalıkların tedavisi de iptal edilirse bu kez o branşlarda devlet hastanelerinde aşırı bir yığılma olacak. İstanbul Tabip Odası'na göre ise özel hastaneler tüm branşlar için anlaşma yaptığı takdirde hastanın cebinden daha çok para çıkacak.
Hastaların yüksek farklar ödediği ve sağlık hizmetine eriştiği bir şekle dönüşecek. Günün sonunda muhtemelen S G K yaptığı hesaplarda kamunun bu yükünü azaltarak bir şekilde sağlık hizmetlerinin giderini hastaların üzerine yıkmış olacak.